Antalya'da öldürülüp cesedi 8 parçaya ayrıldıktan sonra ormanlık alana gömülen iş adamı 82 yaşındaki Asım Bayram'ı öldürme olayıyla ilgili gözaltına alınan 9 kişi adliyeye sevk edildi. Yüklü miktarda para bekliyorduk, umduğumuzu bulamadık dedikleri öğrenildi. Antalya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri Kepez ilçesi Varsak bölgesinde ormanlık alanda ceset olduğu ihbarı üzerine harekete geçmiş. 11 Mart'ta bölgede koku yayılan alanda yapılan aramada 8 parçaya ayrıldıktan sonra gömülmüş bir erkek cesedi bulunmuştu. Cesette yapılan DNA eşleştirilmesi sonucu 49 gündür kayıp olan iş adamı 82 yaşındaki Asım Bayram olduğu belirlendi.
Yağmur. Çıkıyorlar. Kıpırdatma.
Şüphelilerin ilk ifadelerinde cinayeti Bayram'a ait paraları almak için işlediklerini ama umduklarını bulamadıklarını itiraf ettikleri öğrenilmişti. Şüphelilerin poşet içindeki ceset parçalarını gömmek için Kepez ilçesindeki ormanlık alanlarda keşif yaptığı, bir gün sonra ise belirledikleri alana yaklaşık 50 santimetre derinliğe gömdükleri belirtildi. Akrabalarının Asım Bayram'a ait olduğu ifade edilen içi para dolu çantanın kayıp olduğunu söylemeleri üzerine gözaltına alınan yaşlı adamın dini nikahlı eşi ifade işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi ancak savcılıktan serbest bırakıldığı öğrenildi. İş adamı 82 yaşındaki Asım Bayram'ın dini nikahlı eşi parasının olduğunu her yerde söylerdi, anlattıklarının kurbanı oldu dedi.
Allah onu verdi ki belə insan idi də. Beraber otururduq, yemeğimizi yerdi. O da yaşlı, mən də yaşlı. Sonra da belə bir şey oldu. Düşmanları var imiş. Her yerde hava atırdı. Malım belə, param belə. Adamın 15-20 dairesi var, evləri var, dükanları var, hər şeyi var, banka dolu parayla.
Bir
Ancaq birinə 50 lira verməz. Cimri.
anlattığının mı kurbanı oldu sizce? Yani.
Evet, anlattığının kurbanı oldu. Öldürənlər nə ilə öldürdü onu? Muradla yaxın idi. Mən Muradı tanımırdım heç birisini. Ancaq Muradı sonradan gördüm televizyonda.